Benim hülyalarım, benim rüyalarım dünyada bulunmuyor. Sekiz dedim, sekiz dedim.
Fener ağlama. Finish Fener, bye bye. Fener ağlama.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Aslan Şampiyon T V'den iki bin yirmi iki yılının son gününde, son saatlerine yakın şu sıralarda Durmuş kardeşimle birlikte geldik karşınıza. Güzel, keyifli bir program daha yapacağız. Ama önce görsellerimiz var. Görselimizle ilgili yeni stüdyomuz. Hep ben size ne diyordum arkadaşlar? Ya işte bir gün gelecek, stüdyomuz olacak, o olacak, bu olacak diyorduk. Gördüğünüz gibi Aslan Şampiyon T V, arkamız, önümüz, bu tarafımız, monitörlerimiz, televizyonumuz, geniş bir ortam, mutluyuz, keyifliyiz. Hele hele en önemlisi sizlerle beraber olmanın keyfini, mutluluğunu yaşıyoruz. Durmuş, böyle eli bağlı durma, açıl, saçıl benim gibi, mutluluğunu paylaş kardeşlerimizle.
Evet, selamlar, sevgiler Galatasaraylı kardeşlerime. İnanılmaz derecede o kadar keyifliyiz ki iki bin yirmi iki yılını e, lider olarak bitirdik ve e, iki bin yirmi üç yılına da lider olarak gireceğiz.
Evet.
Mayıs ayının sonunda da inşallah iki bin yirmi üçte lider olacağız yani.
Şampiyon artık Mayıs, yirmi sekiz Mayıs tabii yirmi sekiz Mayıs akşamı şampiyonuz.
Tabii lider olunca şampiyon oluyorsun abi. Lider demek şampiyon olmak demek. Evet.
Durmuş şu arkandaki güzelliği şöyle bir iki, bir iki adım yanıma gel.
Evet. Ya inanılmaz derecede baksana şuraya ya.
Gel şöyle. Şu, şu, evet.
Bu bu bunları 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 görmek var ya çok harika ya.
Şöyle gelelim biz bir arka kardeşlerimize bir göz. Evet.
Böyle bir güzelliği paylaşmak. Galatasaray taraftarları için kaç aydan beri uğraşıyoruz ya. Tamamen Ersan abiyle beraber, Ersan abi içeride, ben dışarıda bu güzellikleri Galatasaraylı kardeşlerimle paylaşmak için aylarca uğraşıyoruz. dört ay sonra bu güzellikleri size e, teslim ettik. Arkadaki mor da Galatasaray'ın biliyorsunuz mor forması olduğu için.
Evet, burada da ufak bir e, Konuşan Ordu T V logomuz var arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim kardeş e, televizyonumuz YouTube üzerinden kurduğumuz Ordu'nun güzelliklerini paylaştığımız, sizlerle paylaştığımız Konuşan Ordu T V logomuz var. Bundan sonra bu güzellikleri birlikte yaşıyor olacağız. Hep birlikte yaşayacağız. Çok daha sürprizlerimiz, çok daha güzelliklerimiz var. Burada aslanımız var, burada jeneriğimiz var, logomuz var. Vallahi çok keyifliyiz, çok mutluyuz. Durmuş'un dediği gibi bir taraftan lideriz, diğer taraftan coşkuluyuz, keyifliyiz. Yıllar önce Genç bir tane kopil ne demişti? Bu sene moruz demişti. Bu sene moruz demişti. Ötesini siz hatırlayın. Evet arkadaşlar. Daha partizan bir şey söyleyeceksin, söyle.
Ersan abi burada ben alayım mikrofonu. Bunu söylemek bana nasip olsun. iki bin yirmi iki yılının en güzel sloganı ne dersen Ali Koç'un ağlamasından sonra Fenerbahçe'ye karşı Lemina'nın, Feghouli'nin ve işte ee, Sneijder'in buradaki Fener ağlama kelimesi cuk diye oturdu.
Sneijder'i
Abi bir Sivas'ı yendik, dünya yer yerinden oynadı ya.
ağlıyorlar. İşte
Nasıl ağlıyorlar, böyle bir şey var mı? Birazdan ta sizleri iki bin beş yılına götüreceğiz. Fener neler yapmış, neler neler. Fener'le Aykut bile isyan etmiş Fener'in yaptıklarına. Birazdan onları konuşacağız sizinle.
ne halt yemişler. Durmuş söyledi. Ben de tam o cümleyle girecektim. Yani Lemina, Feghouli, Belhanda, Sneijder, Fener ağlama diye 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 adamları yine ağlattılar. Bu sefer sadece Fenerlileri ağlatmıyorlar. Onları ve onların yandaşlarını, onların yalayıcı ve yıkayıcılarını anlatıyor, ağlatıyorlar. Galatasaray gitti arka bahçede. Arka bahçede kimi mağlup etti? Sivas'ı mağlup etti. Orada Galatasaray vurdu. Gürültüsü, patırtısı, kıyameti önce Kadıköy'de koptu. Sonra Megafon Ali, Megafon Ali ve uzantıları ağlıyorlar. Ya kardeşim bu ne ağlama? Sizin ne dalga dümen içerisinde, ne tezgah içerisinde olduğunuzu biz biliyoruz. Biz yemeyiz. Arkadaşlar Galatasaray'a Sivas'ta operasyon çekildi. O gol verildi, verilmedi. Bunlar hikaye. Offside'di, fauldü, hikaye. Bu önceden tezgahlanmış bir organizasyonun sonucudur. Dikkat edin, kıyametleri kopardılar. Maç biter bitmez. Sanki tek bir noktadan düğmeye basıldı. Herkes aynı cümleleri aynı şekilde kuruyor. Vay efendim bilmem ne olmuş, estek olmuş, köstek olmuş, oydu da buydu da. Yok Erden Timur şöyle dedi. Hiçbir şey yok kardeşim. Sadece Galatasaray'ı durdurmak için durmuş, tezgahlanmış bir oyun var.
Abi ben gerçekten Galatasaray yönetiminden ilk defa o kadar mutluyum, memnunum ki Ersan abiyle bizim altı aydan beri söylediklerimizi Dursun Özbek ve Erden Timur yönetimi şak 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 yerine getiriyor. Niye biliyor musun abi? Dün Erden Timur'u buradan tebrik ediyorum. Dedi ki galip gelen bir takımın dedi yöneticisi olarak dedi açıklama yapıyoruz. Haklar geri verilsin diye dedi. Niye biliyor musun dedi.
Federasyon açıklama yapsın.
Federasyon açıklama yapsın. Desin ki dedi Galatasaray'ın şu kadar hakkı yenildi, bu takımın bu kadar hakkı yenildi, burada adaletsizlik var, çıksın hepsini tek tek açıklasın dedi. Bunu galip gelen bir takımın yöneticisi söyleyemez. Ancak Galatasaray yöneticisi söyler bunu abi. Doğru mu?
Aynen öyle.
Şimdiye kadar kimse, bak şimdiye kadar kimse Ersan abi bu hakem Emekli ayrılsın, bu hakem E Y T çıktı, E Y T'li olsun demiyordu.
Gazete başlıklarına da gelelim.
Ali Palabıyık Galatasaray'ı doğradığında kimsenin sesi çıkmıyordu. Halil Umut Melerler Galatasaray'ı doğradığında kimsenin sesi çıkmıyordu.
Aynen öyle.
Ama Galatasaray vura vur gitmeye başlayınca, hatırlarsan abi dört beş hafta önce ben demiştim ki Galatasaray sen hakemleri de yeneceksin, federasyonu da yeneceksin, çıkacaksın aslanlar gibi liderlik koltuğuna oturacaksın demiştik bunlara, değil mi?
Aynen öyle.
Bunlar çıktı abi. Bundan sonra daha çok konuşacağımız şeyler var. Kimse ağlamasın. Galatasaraylı olmak bir ayrıcalıktır. Ben bunu her zaman söylüyorum. Biz hakkımızı kimseye yedirmeyiz. Söke söke de alırız.
Alırız. Evet arkadaşlar, gazetelere yansıyan başlıklar vardı. Önce Erden Timur bir açıklama yaptı. Peşinden malum Ali Koç çıktı. Gazel okumaya başladı. Gazel okurken de güzel okuduğunu zannediyor. Ama güzel okumuyor. Gazel okuyor da güzel okumuyor. Bir defa diyor ki önce Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur, sonra Fenerbahçe Başkanı Ali Koç T F F'ye aynı çağrıda bulunmuşlar. Ne demişler? VAR kayıtlarının açıklanmasını bekliyoruz. Bir, evet Galatasaray samimiyetle VAR kayıtlarının açıklan, açıklanmasını bekliyor. Ama ben aynı samimiyetin karşı tarafta olduğuna inanmıyorum. İnanmıyorum arkadaşlar. Onlar öyle bir şey beklemiyorlar. Burada VAR kayıtları açıklansın. Devam edelim başlıklara. Bakalım neler çıkacak. Burada şimdi tabii Sivas maçına yönelik hala algılar devam ediyor. Dedim ya, Sivas maçında o verilmeyen gol fauldü, ofsayttı diye adlandırılan gol Galatasaray'a çekilen operasyonun tam odak noktası. Durmuş.
Evet, şimdi e, Ersan abim çok güzel bir konuya temas etti. Ya aklı sıra Ali Koç çıkmış Galatasaray yöneticisini oyuna getirmeye çalışıyor. Diyor ki ben diyor Erden Timur'dan şunu beklerdim. Evet, Sivas'ın golü goldü ama hakem vermediyse ben ne yapayım? Bunu Erden Timur söyleyecek, bundan sonra da ağzına dolayacak. Yıl on iki ay bunu konuşacak. Erden Timur'u sen aptal mı zannediyorsun Ali Koç? Yani Galatasaray yöneticisinden nasıl bekliyorsun bunu? Yani sen kalkıp da hakemin verdiği gol veya gol olmayan pozisyona Erden Timur'un karışma hakkı yok ki. Hakem verdiyse doğrudur. Size verilince doğru oluyor da Galatasaray'a verilince yanlış mı oluyor?
Peki burada Galatasaray'ın o verilmeyen golde bir dahili var mı?
Yok. Peki Gal- şey, madem bunu söylüyorsun sen de o zaman çık Ali Koç beyefendi de ki Galatasaray'ın de, tamam mı?
Galatasaray'dan ne olacak?
Ee, Nelson'un düşürülmesine bu hakem niye penaltı vermedi? Adalet yerini buldu diye sen çık açıkla, biz seni alkışlayalım o zaman.
Hayır, öyle bir şey yapmaz.
Hayır, Galatasaray şeyden bekliyor ya abi Erden Timur'dan bu konuşmayı. O zaman sen çık konuş.
Tabii.
De ki Nelson'a yapılan hareket bu de. Giresun maçında Galatasaray'ın üç tane penaltısı verilmedi. Alanya maçında Galatasaray doğrandı de, biz seni alkışlayalım o zaman.
O söyler mi?
Hayır söylesin işte.
Ne diyor? Alanya maçında diyor. Ali Palabıyık'a diyor nasıl ceza verilir diyor ya bu kadar diyor uzun süreli.
Tabii ya.
Verilen de üç hafta. Araya Dünya Kupası girdi. Onu uzun süre olarak millete yutturmaya çalışıyor. Ali Koç yemezler. Geç onu sen. Ayrıca da diyor Alanya maçında Galatasaray Alanya maçında da diyor hoş diye bir şey olmadı diyor. Ba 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 olmadı diyor. Devam ediyoruz başlık. Ha, kayıtlar. Yine kayıtlar açıklansın diyor. Burada tabii diyorlar ya ligi bitirtmeyiz dedi. Ali Koç şey Erden Timur tehdit etti diyor Ali Koç. Kimseyi tehdit ettiği falan yok. Çok net bir şekilde diyor ki Erden Timur, siz ligi eğer bu şekilde Galatasaray'ı doğrayarak götürmeye çalışırsanız bu lig bitmez. Bu ligi bitiremeyiz böyle diyor. Bunda ne var? Yanlış bir şey var mı? Yok. Ama öküz altında buzağı arayanlar yanlış şeyler arıyorlar. Devam edelim gazete başlıklarına ne çıkıyor? Ha, evet. Devam et kardeşim. Yine gazete başlığı geldiği zaman duralım şimdi. Ha şey diyor, e, Ali Koç demiş ki bize yapay değil parlak zeka lazım. Bir arkadaşlar bu hani ilk hafta hakemler atandı. Halil Umut Meler Trabzonspor maçına verildi ya, sonra bir takım işler oldu. İkinci hafta yine e, hakemler atandığında Galatasaray'a bu hakem çıktı ya, neydi o, Erkan bilmem ne oğlu muydu neydi işte, e, o çıktı ya Sivas'ta.
Özdemar mı?
Ha, Özdemir ya, Erkan Özdemir Sivas'taki <laughs> meymenetsiz diyelim.
Erkan Özdemir.
<laughs> Tamam mı arkadaşlar? Şimdi niye? Onlar istiyordu ki Galatasaray Sivas maçına Arda Kardeşler, Yaşar Kemal Uğurlu, Mete Kalkavan, mümkünse Ali Palabıyık, Hüseyin Göçek, bunun gibi dalga dümencilerden biri verilsin istiyor. O yüzden bu yapay zekaya, bilmem ne zekaya karşı, yapay zeka diye bir şey yok. Yapay zeka değil, geri zekalı. Bunu ben de eleştiriyorum. Ama o diyor ki benim kadrolu hakemlerinden biri Galatasaray maçlarına verilsin diye karşı çıkıyor. Devam edelim bakalım yine başlıklardan. Ne için? Herkes için adalet istiyoruz diyor. Biraz önce Durmuş söyledi. Galip gelen bir takımın e, yöneticisi der mi araştırılsın diye. Herkes için adalet istiyoruz diyor. Bunu bile başka yönlere çekiyorlar. İşte herkes için adaletli de, esnekti de, köstekli muhabbetleri oluyor. Var mı gazete başlığımız? Görelim birkaç tane daha. Evet, bu olay bir tuzak olabilir diyor Galatasaray yöneticisi. İşte benim size anlattığım Durmuş dedim ya, Galatasaray'a burada bir operasyon çekiliyor diye.
Evet.
Erden Timur da bunu söylüyor. O gol bir operasyonun parçası. Hep sen ne diyordun? Galatasaray'ı doğradılar. Artık sahada yenemeyeceklerini anladıkları için bunlar yeni bir tuzak, yeni bir senaryo hazırladılar.
Abi şimdi o kadar enteresan ki futbolun dışına çıkmaya başladı Ali Koç.
Aynen öyle.
Ali Koç sanki Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, sanki bakanı, sanki milletvekili. Kardeşim sen spor kulübü başkanısın. Sen memleket meselesi sana mı düştü? Bu memleket meselesini düzeltecek insanlar var. Dün Fenerbahçe istediği gibi at koştururken memleket meselesi kimse demiyordu. Ee, Kadıköy'de Galatasaray kupa kaldırırken, Galatasaray'ı oradan çıkarmazken, orada ışıkları söndürürken Galatasaraylı yöneticiler memleket meselesi demiyordu orada. Spor camiasındasın sen, sen memleket işlerine karışıyorsun. Gideceksin bakan olacaksın, milletvekili olacaksın o zaman. Yiyorsa Cumhurbaşkanı adayı olacaksın o zaman.
Evet ve burada şimdi diyor ki bu bir tuzak olabilir diyor Erden Timur. Öbürü de diyor ki neredeyse mağduruz diyecek. Ya yani olayı getirmiş Galatasaray'ın üstüne yıkmış. Yani Sivas'ta o verilmeyen golün sanki e, sebebi Galatasaray'mış. Galatasaray bunu organize etmiş, bunu tezgahlamış. Neredeyse diyor mağduruz diyecek diyor Galatasaray yöneticisi. Kardeşim Galatasaray tabii ki mağdur. Sen Galatasaray'ın üstüne topunla tüfeğinle böyle çullanırsan adam da hakkını savunacak tabii. Devam et başlıklara. Başka başlıklar da var. Gelecek şimdi. Evet, kayıtlar açıklansın. Şimdi onu rahatsız eden Erden Timur'un kayıtlar açıklansın demesi Durmuş.
Şimdi abi kayıtlar açıklandığı zaman zararı görecek olan o ben değilim ki.
Evet.
Ben değilim ki.
En çok Fener zarar görecek bundan.
Niye? Bak niye biliyor musun? Şimdi bak birazdan sen bir ara verdikten sonra ben spor camiasının konuştuklarını anlatacağım.
Evet.
Tamam.
Tamam, onları onları ben Durmuş'a bırakacağım.
Evet.
Hemen şuraları hızlı bir şekilde bitirelim. Diyor ki kardeşim kayıtlar açıklansın diyor. Bunu istiyor. Devam edelim. Varsa başlıklar diğer başlıklara. Evet. Derbinin ha Galatasaraylı futbolcular derbiyle zaten arkadaşlar derbi deyince hemen onu da söyleyelim, araya koyalım. Bunların bütün ağlamaları, sızlamaları, bağırıp çağırmalarının ana konularından biri de sekiz Ocak'ta oynanacak olan Fenerbahçe Galatasaray derbisine şimdiden yatırım yapıyorlar, yol yapıyorlar. O maçı kazanmanın planlarını yapıyorlar.
Onunla ilgili bir şey söyleyeyim abi.
Tabii
Ali Koç diyor ki biz diyor Galatasaray'a diyor altı atarız diyor. Hakem birini saymasa beş olur diyor, tamam mı? Ya sen Beşiktaş maçındaki derbide gol pozisyonu var mı Ali Koç? Sen takıma bir baksana. Sen Kastamonu'yla mı oynuyorsun? Sen Kasımpaşa'yla mı oynuyorsun? Sen kimle oynuyorsun ya? Yani sen kalkıp da e, işte Fenerbahçe'nin arka bahçesiyle mi oynuyorsun?
Hatay.
Nereye atıyorsun sen ya? Hatay'la mı oynuyorsun? Sen Beşiktaş maçında gol pozisyonu bulamamışsın. beş atarım altı atarım. O beş altı attığın teknik direktör yok artık Galatasaray'ın başında. Adam gibi adam var Galatasaray'ın başında. Rahat ol sen.
Ve burada işte burada bir takım e, Dalton tipler var abi, oturmuşlar malum işte. Bu var ya, bu yayıncı kuruluşun moderatörü ağlıyor. kırk kişi izliyor. Golün iptal olduğunu diyor. Hani Erden Timur da dedi ya, ya sen kardeşim tarafsız olman gereken bir konumdasın. He, ağlıyor. Burada da yazar yapmışlar bu arkadaşı.
En sonunda Galatasaray taraftarı abi bunların şeylerini iptal edecekler.
Gayet tabii. Bunlar, yani bunlar bunlar aynen öyle.
İptal etsinler abi. Buraya doğru gidiyor yani. Senin işin adam gibi program yorumculuğu yapmak burada. Sen Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş diyemezsin ki.
Peki.
Senin görevin bu.
Evet, şeyde diyor ki Erden Timur, madem diyor açılışı diyor Galatasaray'ın o iptal edilen golle yapıyorsun, bir gün önce de diyor veya bir hafta önce de N'Koudou kafayı çaktı. Onlar niye yapmadı?
Konuşamaz ki.
Ya çünkü Beşiktaşlı, amigo. Beşiktaşlı. Yanında kim oturuyor? Fırat Aydınus Efendi. O da Beşiktaşlı amigo. Arkadakiler de Fenerli iki tane. Abi bunlar şimdi gel yukarı ahkam kesiyorlar.
Elpas oynuyorlar.
Evet. Olmayan bir sebeple gol iptalini ilk kez gördük diyor. Olmayan sebep.
Abi hiç alakası yok. Bak şimdi demek ki Galatasaray bunların canını o kadar acıtmış ki yani Galatasaray bir haftalık liderlik vermiş bunlar kafasında. Sivas'ta biz bunları keser doğrar liderliği geri alırız demişler.
Evet.
Doğru mu? Hatay'da gelir yatar biz de eski günlerimize döneriz demiş. Doğru mu? Doğru. Ondan sonra Hatay'ın teknik direktörü ben on yedi sene burada canımı verdim, aslanlar gibi mücadele ettim bilmem ne derse maç öncesi bu maç dört sıfırda biter, beş sıfırda biter. Doğru mu?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani el pas oynamayı bırakacaksınız. Galatasaray'ın karşısında bu Hatay böyle mi oynar? Bu Sivas böyle mi oynar? Rıza Efendi'ye soruyorum buradan. Hangi Beşiktaş maçında, Fener maçında aslanlar gibi mücadele ettin? Çıkıyorsun hakem hakkında konuşuyorsun sen. Galatasaray maçı oldu mu Rıza Çalımbay'a bir şeyler oluyor ya.
Bu arada arkadaşlar mikrofonlarımıza davul zurna sesleri mutlaka geliyor olabilir.
Galatasaray liderliğini kutluyorlar abi.
Evet, dışarıda ufak bir Galatasaray e, şampiyonluk provasının gösterisi yapılıyor diyelim.
Evet.
Genelde orada da böyle davul zurna da.
Ordu'nun yüzde sekseni Galatasaraylı olduğu için.
Evet, öyle olduğu için başladılar kutlamaya şimdiden, duydular bizi diyelim.
Evet. Evet.
Memleket meselesi diyor arkadaş. Memleket meselesi. Ya ne memleket meselesi? Durmuş biraz önce söyledi. Ve işi seçimlere bağlıyor, oraya bağlıyor. Bu tehlikeli sularda dolaşıyorsun. Megafon Ali, Koç Ali, uyarıyoruz seni, kendine gel. Devam et kardeşim. Evet, burada da yine T F F diyor yapay zeka ile uyutuluyor. Siz diyor yapay zekayı, zekayı falan bırakın diyor. Bize diyor istediğiniz hakem.
Burada bir konuya daha gireyim. Ali Koç'un bir açıklaması var. Diyor ki biz federasyon başkanını çok severiz. Çok da eminiz.
Ha.
Ama diyor bu Sivas maçında olan olaylarla ilgili diyor yarın bir daha olursa diyor karşına geçeriz. Ufaktan da aba altından sopa gösteriyor federasyon başkanına.
Aynen öyle.
El altından diyor ki bundan sonra Galatasaray'ın haklarını diyor böyle bu şekilde diyor Galatasaray'a ceza vermezseniz, Galatasaray'ı mağlup etmezseniz diyor sana cephe alırım diyor.
Evet.
Yani bu kadar bu sene şampiyon olmak zorunda olduğunu hissediyor kendisi.
Şimdi do doğru. Şimdi herkes için adalet istiyoruz. Bunu biliyoruz Erden Timur'un. Bu da hakem hatası değil. Peki ne hatası? Hakem hatası değil. Memleket meselesi. Ha, Galatasaray çıktı, organize etti. Dedi ki Özgüç Türkalp'e, dedi ki Erkan Özdamar'a, siz gol olacak, bu golü vermeyin, bilmem ne yapın. Bunu memleket meselesi haline getirelim dedi. Şimdi Özgüç Türkalp, bu gazete başlıkları burada memleket meselesiyle bitirelim. Özgüç Türkalp kimdir? iki bin beş yılında ne olmuş anlat.
Şimdi abi, evet. Şimdi Özgüç Türkalp'le ilgili konuşan arkadaşlara bakın.
Özgüç Türkalp'in en çok artısı Fenerbahçe camiasına olmuş. Nerede olmuş biliyor musun? Sene iki bin beş Konyaspor Fenerbahçe maçında Anelka eliyle gol atıyor. Aykut Kocaman Konyaspor'un hocası isyan ediyor ve orada Fenerbahçe çok başarılı oluyor. Aykut Kocaman diyor ki bu hakemlerle bu ligler bitmez diyor. Orada hatta hakem, e, dördüncü hakem İsmet Arzuman, yan hakem de Cemal Gemici diyor ki, yan hakem diyor ki orta hakeme Özgüç Türkalp'e hocam faul var diyor. İsmet Arzuman da diyor ki sen karışma bu işe, orta hakem bunun kararını versin diyor.
El var diyor.
El var diyor.
Evet.
Ondan sonra geliyorsun Sivas Fenerbahçe maçında Sivas'ın yüzde bin beş yüz penaltısını vermiyorsun. Fenerbahçe ceza sahası içerisinde bir penaltı veriyorsun ve Fenerbahçe'yi galip getiriyorsun.
Evet.
Bunu da konuşmuyorsun. Zeki Durukan diyor ki diyor ki Zeki bak diyor ki siz neleri konuşuyorsunuz diyor.
O pozisyon var ceza sahası.
Başakşehir'in şampiyon olduğu sene resmen diyor Trabzonspor'un elinden şampiyonluğu aldınız. Nasıl Fener'e verdiğiniz gibi diyor. Nwakaeme'nin diyor yüzde yüz penaltısını vermediniz diyor.
Araya gireyim. İşte Sivas maçında bu ceza sahası dışında yapılan faulü Hüseyin Göçek içeri taşıdı. Varda da kim oturuyordu? Eleştirdikleri, stadın önünden geçmesin dedikleri, hakemliği bıraksın dedikleri Özgüç Türkalp oturuyordu.
Özgüç Türkalp. Peki bunu Mecnun Otyakmaz o zaman niye konuşmadı abi?
Ve konuşmaz tabii mecbur.
Hayır niye konuşmadı o zaman?
Evet. Bu
Hayır niye konuş? Madem adalet istiyorsun Mecnun Otyakmaz Sivasspor'u bu kadar seviyordun da Fenerbahçe kongre üyesiyim diye Fenerbahçe maçından sonra bu haklarını niye aramadın o zaman?
Fenerbahçe o, o, o maçta bu bu pozisyon Sivas'ın aleyhine olmayan penaltı verildiğinde Sivas'ın yüzde bir milyon lehine olan penaltıyı Serdar Aziz'in topu elle kesmesini de penaltı olarak vermedi. Şu anda hakemliği bıraksın dedikleri Özgüç Türkalp. Özgüç Türkalp aynı zamanda Sivas Galatasaray maçında da vardı oturuyordu. Malum Sivas'ın golü verilmedi. Peki Sivas'ın golü verilmedi. Galatasaray'a operasyon çekildi. Bundan sonra ki Özgüç Türkalp zaten hakemliğinin sonuna gelmiş. Hakemliği bıraktıracaklar. Ben de diyorum ki Özgüç Türkalp hakemliği bıraktıktan sonraki yaşantısı acaba ne şekilde, hangi imkanlarla devam edecek, bir de o araştırılsın bakayım.
Ondan sonra da Ali Palabıyık'ın niye hakemliği bırakmadı Özgüç Türkalp'e diyorlar ya. Ali Palabıyık da bıraksın o zaman hakemliği. Doğru mu?
Ama Ali Koç Efendi'ye göre Alanya Galatasaray Alanya maçında bir şey olmamış.
Hı hı. Yok canım, olur mu?
Masum, tertemiz.
Tabii yani Galatasaray'ın aleyhine verilen her harekette çok masum şeyler var.
Aynen öyle.
Ama Galatasaray için adaletli düdük çalış, çalındığında bırak lehine, adaletli çalındığında ver yansın ediyorlar. Niye biliyor musun? iki bin yirmi iki lider olarak bitiremediler.
Galatasaray'ın önünde olmak istiyorlardı. Olmadı. Şeye, derbiye gelene kadar Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekliyorlardı. Galatasaray Sivas'ta puan kaybetmeyince Ankara Gücü'nde puan mı kaybedecek? Bunların hesaplarını yapıyorlar bunlar Ersan abi.
Evet. Ve başka bir şey daha var. Şimdi Durmuş'un bu anlattıkları tabii iki bin beş yılından bu tarafa Özgüç Türkalp hep Fenerbahçe'nin kader maçlarında yanında olmuş. Elle atılan gollerde, olmayan penaltıların verilmesinde, abidik gubidik işlerde hep Özgüç Türkalp var arkadaşlar, var ve olmuş. Şimdi de hakemliği bıraktırma aşamasına gelmişler ama işin özü şu, biz bunu anlatmak istiyoruz bu kadar görüntülerle, onunla bununla arkadaşlar. Dedi ya Durmuş, iki bin yirmi ikiyi Galatasaray lider olarak bitirdi, iki bin yirmi üçe lider olarak girdi. Bir hafta sonra sekiz Ocak'ta Kadıköy'de derbi maç var. O derbi maçı normal koşullarda Fenerbahçe'nin kazanma şansı hiç yok. Galatasaray biliyorsunuz zorluk derecesi yüksek maçları çok rahatlıkla kazanıyor. Beşiktaş'ı yenmiş, Başakşehir'i yenmiş, işte Konya'ya, ne bileyim Gaziantep'e yenilmemiş, Antalya'yı yenmiş, Adana Demirspor'u gitmiş sahasında duman etmiş ve bütün bunlara rağmen Galatasaray ilk haftalarda, ilk dört beş altı haftalarda doğranmış da doğranmış, doğranmış da doğranmış, Fenerbahçe'de kollanmış da kollanmış. Bugün söylüyorum, Galatasaray'ın şu anda mevcut puanı kırkın üstünde olmalı, Fenerbahçe'nin de mevcut puanı yirmi beşin altında olmalıydı. Bütün bu gerçeklerden sonra Sivas'ta Galatasaray'a bir tezgah kuruldu, bir oyun hazırlandı, bir operasyon çekildi. Hal böyle olunca da arkadaşlar bu noktaya gelindi. İşin özeti bu.
Evet. Yani şimdi bunları biz günlerce konuşsak, aylarca konuşsak, saatlerce konuşsak, şimdi burada niye feryat figan ediyorlar biliyor musun Ersan abi? Galatasaray'ın daha bunlar iyi günleri değil. Bunlar kötü günleri. Galatasaray'ın ikinci yarı başladığında daha çok farklar atacak bunlara. O zaman ağlayacaklar bunlar. Yani Galatasaray'ın şampiyonluğunu bunların engelleme şansı yok. Bugün Galatasaray hangi futbolcuyu koyarsa bakın beğenmedikleri futbolcular bile Galatasaray'a maç kazandırıyorlar. Hani onlar diyor ya bu yaşlı, bu bilmem ne. Mertens aldığımızda otuz beş yaşında diyorlardı. Ne faydası olur diyorlardı. diyorlardı. yirmi altı yaşındaki Torreira'yı bile yaşlı diyorlardı bunlar. Bunların zihniyeti bu abi. Icardi ile ilgili uğraşıyorlardı. Icardi Ankara Gücü maçında on sekizde olacak Icardi.
Aynen öyle.
Yani insanlar abi Galatasaray'ı çamur at izi kalsından başka. Icardi diyor ki hani Icardi gidiyordu vay Türkiye'ye geldi ne pişman olmuş Torreira öyle. Adam diyor ki Icardi ben Türkiye'yi çok sevdim diye ben gerekirse burada bırakırım futbolu diyor.
Aynen öyle. Ve bütün bunları biliyorlar. Ben şunu söyleyeyim. Eğer Fenerliler bu kadar çok ağlıyorlarsa, onların yalayıcı ve yıkayıcıları bu kadar çok yaygara yapıyorsa, gürültü patırtı yapıyorlarsa bilin ki arkadaşlar Galatasaray çok doğru yolda ilerliyor. Anlatılacak o kadar e, çok öne, Canlı örnekler var ki saatlerce bunları konuşuyor olabiliriz ama karşı tarafın önemli bir bölümünde abi surat yok, keçe olduğu için siz ne anlatırsanız anlatın. Tek taraflı yalana dolana inanmışlar, kendilerini buna tamamen adapte etmişler. Hal böyle olunca da siz onlara ne söylerseniz söyleyin, kendi başkanlarının, yalayıcı yıkayıcılarının doğru söylediklerine doğru diyorlar. İşte Jesus Efendi'nin Türkiye'nin vazgeçilmez büyük teknik direktörü olduğuna inanıyorlar. Halbuki Okan Buruk yepyeni bir takım, yepyeni bir anlayışla vura vura gelmiş, liderlik koltuğuna oturmuş. Yarınlarda çok daha güzel şeyler olacak. Bütün bunları bildikleri için bağırıyorlar, çağırıyorlar. Doğruların karşısına geçiyorlar. Bir takım yanlışları savunuyorlar. Hani ne kadar çok bağırırsak o kadar çok haklıyız demeye getiriyorlar herhalde. Ama hiç kimse bunları yemiyor Durmuş. Son sözlerini alalım.
Son sözüm şu abi. iki bin yirmi iki yılında gerçekten Galatasaray hakkıyla lider olmuştur. iki bin yirmi üç yılında da şampiyon olacaktır. iki bin yirmi üç yılı adaletli, hakem hatasının olmadığı ve baskıların olmadığı, federasyonun bir takımı koruyup kollamadığı, Galatasaray'ın hakkının verildiği ve ortaya düdük çalındığı bir dönem diliyoruz ve Galatasaray bu şartlarda şampiyon olur. Galatasaray'ın şampiyonluğunu kimse engelleyemez.
Aynen öyle. Ben de katılıyorum Durmuş'un söylediklerine. Emrah, bu arada jenerimizi hazırlayalım. Durmuş, sen şu tarafa doğru yürü, şu çiçeğin yanına doğru, şu güzelliği şöyle bir kere daha Uğur kardeşimiz evet bir bakarsa, alırsa, görürse şöyle. Uğur bak, böyle bir güzelliğimiz var, stüdyomuz var, her şeyimiz var, her türlü imkanımız var. En önemlisi değerli kardeşlerimiz, siz Galatasaraylı kardeşlerimiz varsınız. Sizlere iki bin yirmi üç yılının hayırlı uğurlu olmasını tekrar tekrar diliyoruz. Allah ne muradınız varsa versin kardeşlerimiz. Galatasaray'a çekilen operasyon konusunda lütfen uyanık olun. Bunlara teslim olmayın. Bunlar ne derse desinler arkadaşlar. Galatasaray iki bin yirmi üç yılında yirmi üçüncü şampiyonluğunun bayrağını göndere dikecektir Durmuş, değil mi?
Evet. iki bin yirmi üçte görüşmek üzere.
Hepinize saygılar, selamlar gönderiyoruz bu güzel ortamdan.
Saygılar, sevgiler diyoruz. Sağ olun.
Hoşça kalınız kardeşlerimiz.
Benim hülyalarım, benim rüyalarım dünyadan daha büyük. Sekiz de kapalı, on sekiz de kapalı.
Fener ağlama. Finish Fener, bye bye. Fener ağlama.